Evet, e, soldaki şekilde elektrik alana dik olarak fırlatılan artı Q yüklü ve ağırlığı ihmal edilen, önemsenmeyen cisme etkeden kuvvetleri gösteriyor. E, elektrik alana dik olarak atıldığında bu cisme etkeden elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yönde ve aşağıya doğru olacaktır. E, ağırlık ihmal edildiği için etki eden kuvvet sadece elektriksel kuvvet olacaktır. Bu da sanki yere paralel olarak atılan bir cismin yapmış olduğu harekete benzer. Yani yüklü parçacık elektrik alan içinde yatay atış hareketi yapar. Yatay atış hareketinde yatay hız bileşenimiz değişmiyordu. Düşey hız bileşenimiz ise aşağıya doğru ivmeli olarak artıyordu. Herhangi bir andaki hızı sorduğu zaman bunların bileşkesini alıyorduk. Yandaki şekilde ise ağırlığı dikkate alarak düşündüğümüzde nasıl bir yörünge izler onu yorumlayacak olursak, yine cismimiz artı yüklü olduğu için elektriksel kuvvetimiz e, tabi levhaların yükleri değişti bir öncekine göre. Elektriksel kuvvetimiz yukarıya doğru, e, ağırlık aşağıya doğru. Dolayısıyla bu iki kuvvetin e, bileşkesi hareket yörüngesini değiştirecektir. E, bu kuvvetler birbirine eşitse bileşke sıfır olacağı için e, bu cismin izleyeceği yörünge iki yörüngesinde olacaktır. Eğer elektriksel kuvvet ağırlıktan daha büyükse bir yörüngesinde e, hızlanarak hareket edecektir. E, eğer ağırlığımız elektriksel kuvvetten büyükse üç yörüngesinde hızlanarak ilerleyecektir. iki için söyleyeceğimiz bir şey var tabi. E, hızı nasıl olacak? Hızlanacak mı, yavaşlayacak mı veya sabit hızla mı gidecek? E, bileşke kuvvet sıfır olduğu için sabit hızla gidecek.